Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir oya paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Hemen ipimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine girip bir düğüm atıyorum. Zürafamın içine bir ve iki tane pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafamızı ipimizi indiriyoruz. Yanına bir zürafa daha yapıyorum. İçerisine giriyorum. Bir ve iki tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Hemen yanına ipimi indiriyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Bir tane zürafa yaptım. İçerisine tekrar düğümümü attım. Pırpırlarımı yapıyorum. Ara modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ipimi indiriyorum arkadaşlar. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. zürafa. Şimdi arada bir tane zürafa bırakarak bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içerisine düğümümü attım arkadaşlar, geri döndüm. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın üzerine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum.
Ve üzerine tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın üzerine çıkıyorum arkadaşlar. Buraya tam 5 tane orta boylarda pırpır yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. pırpırım arkadaşlar. Bu şekilde hemen aşağıya doğru ipimizi indiriyoruz. Tekrar yuvaya iniyoruz. Yuvanın içerisine bir pırpır daha yapıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Üzerine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar üzerine çıkıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde üst üste 3 tane pırpırımız olacak arkadaşlar. Ve en son 3. pırpırımıza 5 tane pırpır yapıyoruz tepesine. 2, 3, 4 ve 5. pırpırım arkadaşlar. Bu şekilde hemen ipimi indiriyorum. Tekrar yuvanın içerisine ipimi indiriyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz. 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. zürafam arkadaşlar. 4. zürafamı yapıyorum. Zürafamın içerisine giriyorum. 1 ve ikinci pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Ara modeline geçtik. Şimdi hemen aşağı iniyorum. Yanındaki zürafanın içerisine ipimi indiriyorum. Hemen onun yanına bir zürafa daha yapıyorum. Zürafamızın içine giriyoruz. 1 ve ikinci pırpırım. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Hemen çiçeklerimizi yapmaya geçelim. Bir ve ikinci pırpırım. Modelimizin taban kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ara modellerim de bu şekilde. Zürafanın üzerine iki tane pırpır yaparak ara modelde yaptık. Şimdi bu sapların üzerine çiçeklerimizi yapalım. Bu pırpırlarımızın, ilk yapmış olduğumuz pırpırımızın tepesinden düğümümüzü sabitliyoruz arkadaşlar bu şekilde. İlk pırpırımıza 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şu başlangıç ipimi kesiyorum. Hemen yanındaki pırpırımızın içerisine geçiş yapıyorum. Oraya da arkadaşlar hafif bir boşluk bırakıyoruz. Küçük bir zürafa kadar, bu kadar boşluk bıraktım. Ve bu pırpırımın içerisine de 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sık iğnem arkadaşlar. Hemen yanındaki pırpırıma geçiyorum. Geçiş yaparken de arkadaşlar çok az bir boşluk bırakıyoruz. Bu şekilde bütün pırpırlarımızın içerisine 6'şer tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu iki tane pırpırımızın içlerini de ben doldurayım geleyim arkadaşlar. Geçişimi yaptım. Bu şekilde 6'şer tane bütün pırpırların içerisine sık iğnelerimizi yapalım, buluşalım. Ben bütün pırpırlarımın içerisine 6'şer tane sık iğnemi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bak yuvarlandı. Şimdi şu şekilde tutuyoruz. İlk yapmış olduğumuz pırpırımızın içerisinden bu şekilde hafif bir yine ara bırakarak bu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde ilk sıramız bitti. Şimdi ipimizi değiştiriyoruz. İstediğiniz renkte ip kullanarak ikinci ve son sıramızı yapalım arkadaşlar. Ben mavi ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi buradaki bitiş noktamızdan aralarda birer zürafa kadar ara bıraktığımız için o aralardan ipimizi sabitliyorum. Bakın bu arada sabitledim arkadaşlar ipimi ve ikinci aradan buralarda sık iğnelerden sonra birer zürafa kadar ara bırakmıştık. O aralardan ipimi geçirerek şu şekilde yuvalar oluşturuyorum. Çeviriyorum ve ikinci araya arkadaşlar bu şekilde ayarlayarak şuradaki başlangıç ipimi keselim. Bütün aralara batarak arkadaşlar yuvalar oluşturalım. Ve son aramız. Bu şekilde yuvalarımızı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar bütün yuvalarımızın içerisine sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Hemen yandaki yuvamın içerisine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bütün yuvaların içerisine arkadaşlar bu şekilde dolduralım. Hemen yanındaki yuvamın içerisine giriyorum. 1, 2, 3 tane yuvamız kaldı arkadaşlar. 3 yuvanın içerisine de 10'ar tane sık iğne yapalım, görüşelim. Ben sık iğnelerimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yan taraftaki sapımızın üzerine de sarı renkte çiçeğimi yaptım. Pırpırlarımın üzerine bu şekilde üçer tane sık iğne yaptım, oyamızla uyumlu olsun diye. Bu şekilde oyamın bitmiş hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir model arkadaşlar. Zor gibi görünüyor ama çok zevkli bir oya. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.